Gelişmeleri Flash Haber Spor muhabiri Barış Şehirlioğlu'dan dinleyeceğiz bir kez daha.
Teşekkürler Kardelen Dönmez. Kolay gelsin ve iyi yayınlar dilerim. Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray 3. maçında Bodo Glimt'i ağırlıyor. Rams Park stadındaki karşılaşma saat 19.45'te başlayacak ve maçı İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Michael Oliver yönetecek. Galatasaray'ın muhtemel ilk 11 ile başlayalım. Galatasaray kalede Uğurcan, savunma dörtlüsü Şalay, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs. Onların önündeki üçlü Torreira, Lemina, Sara ve ileri üçlü ise Sane, Barış Alper ve Osimhen ilk 11 ile çıkmasını bekliyoruz ki Osimhen Nijerya milli takımdan döndükten sonra Başakşehir karşılaşmasında yedek kulübesinde yer almıştı ve Mauro Icardi o karşılaşmada ilk 11'de çıkmıştı. Bugünkü karşılaşmada ise durumun tam tersi olmasını bekliyoruz. Osimhen'in ilk 11'de, Mauro Icardi'nin de teknik direktör Okan Buruk'un yanında hamle oyuncusu olarak oturmasını bekliyoruz. Yine Leroy Sané'ye gelmek istiyorum ki Başakşehir karşılaşmasında iki gol atmıştı ve galibiyette büyük pay sahibi olmuştu. Yine morallenen bir Sané bugünkü karşılaşmada 11'de olmasını beklediğimiz oyuncular arasında. Galatasaray'da eksikler de var. Sakatlığı devam eden Wilfried Singo bugün karşılaşmada forma giyemeyecek. 2 hafta daha Singo'nun tedavisi sürecek. Dünkü Bodo Glimt maçı öncesi yapılan son idmanda ise şok bir sakatlık yaşandı. İlkay Gündoğan antrenmanı tamamlayamadı ve arka adalesinden sakatlık yaşadı. Okan Buruk için bugünkü